Sıradan o taraftan doldurup gelebilir miyim? Şöyle safı düz. Gel abi.
Mübarek olsun. Bu icabet vaktinde gönlünüz, haneniz, ömrünüz ve rızkınız Cuma'nın bereketiyle dolsun. İle camilerimize kavuşmanın sevincini bir arada yaşıyoruz. Bu büyük nimetin kıymetini bilelim.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne ilahe illallah.
Allah. المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Kıymetli kardeşlerim, sünnetlerimizi evlerimize
Allah'ımıza sonsuz kere çok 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 şükür ediyoruz. Bugün bize Rabbimiz huzurunu kabul etti. Uzun bir aradan sonra. Çok inşallah kurtuluruz bu zamandan. Rabbim hasta olan kardeşlerimize şifalar versin. Rahmetli olanlara gani gani rahmet eylesin. Allah'ım inşallah bir buçuk metre değil, bizim inancımıza göre omuz omuza saf tuttuğumuz günlere inşallah en kısa zamanda ulaşırız. Rabbim bizlere İnşallah kıldığımız namazlarımızı kabul etsin.